Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in güzel sarmaş dolaş bir tatilden fotoğraf görüntüleri geldi arkadaşlar. İşte Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'ndan böyle bir fotoğraf çektirmişler arkadaşlar. Anında sizler için paylaşıyorum. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu ile ilgili ayrılık haberleri çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Magazin gündemi bu durumda sallanıyor. Zaten akşam bu durumda ayrılık haberiyle ilgili bazı açıklamalar yapacağım arkadaşlar. Çiftimizin ilişki durumunda son dakika haberlerini sizler için paylaşacağım. Yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Çiftle ilgili elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.